Yeşilyurt Belediyesi'ne ve Sıfır Atık Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Ee, aslında bizim e, Eczacı Odası ve Malatya Eczacıları olarak isteğimiz olan bir projeydi. Böylesi bir projeye de yer aldığımız için de e, çok mutluyuz. Malatya Eczacıları adına başkanımıza ve müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında yeni bir kampanya başlatıyoruz. Bu kampanyamızda özellikle insanların hastalık döneminde eczanelerden almış olduğu ilaçların sağa sola böyle savrularak çöpe ya da atık alanlarına atarak bunların çevreye kirlenmesini sağlıyorlar. Bizler de bu kapsamda özellikle eczanelerimize kutucuklar dağıtarak hem sıfır atık kapsamında yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili organizasyonların bir yenisini daha eklemiş olacağız. Hem de bu şekilde çevreye zararlı olan ürünlerin de kontrollü bir şekilde toplanarak yine kontrollü bir şekilde bertaraf edilmesini sağlayarak daha temiz bir çevrede kalmasını temin etmek. Amacımız temiz çevreyi gelecek nesillere ulaştırmak. Onlara havası güzel, suyu güzel, toprağı güzel, kirlenmemiş bir çevre bırakmak. Bütün çevre gönüllülerine ben çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.